Mavikent Mahallesi bizim sıfırdan kurduğumuz bir mahallemiz ve şu anda beş binin üzerinde konut var. Yaklaşık otuz bine yakın burada vatandaşımız yaşıyor. Biz de bu bölgeye e, yeni bir park daha ekliyoruz. E, Barış Manço Çocuk Dünyası Parkı. E, yaklaşık on bin metrekare alan üzerinde e, tamamen çocuk oyun gruplarından oluşan bir parkımız olacak. Farklı bir konsept. Daha önce de bundan birkaç tane daha yapmıştık. E, çocuklar tarafından çok sevilen, e, içerisi Luna Park gibi her çeşit oyuncağın bulunduğu e, özel, çocuklara özel bir park. E, İnşallah çocuklarımız burayı da çok sevecek, kullanacaklar. E, şu anda yapımız da devam ediyor. İnşallah çok yakın bir zamanda burayı tamamlayıp çocuklarımızın, gençlerimizin hizmetine sunacağız.